Hikmet, Fikret, Rahmet. Hadi kalkın.
Aa, ben koyardım çayı.
Aa, çocuklar çay koyar mı canım? Ben koydum. Hadi sen git yüzünü yıka kızım.
İsmet geç sen söyle.
Fikret. Günaydın.
Kiraz. Hadi abicim.
Oğlum sık boğaz etme kardeşini. Yeni girdi kız. Fikret.
Geldim anne.
Bal alayım bugün size. Bundan sonra sütünüzü balla içersiniz.
Hadi çocuklar.
Oğlum nereye?
Okula.
Ay durun, kahvaltı yapıyoruz.
Hadi hadi.
Sizinle bir şey konuşacağım. Biraz daha kalın lütfen.
İyi. Otur.
Ben dün İsmet alacağım dedim ya. Sonra düşündüm. Yapamayacağım ben.
Yani?
Yani burada kalacağım. Bir süre daha, hatta uzun bir süre.
Abla?
Filiz. Kızım niye dikiliyorsun ayakta? Gelsene, gel otur. Dur ben sana çay koyayım, gel.
İstemez sağ ol. Sen gel de anlat bakalım ne diyormuşsun. Dinliyoruz seni.
Geldim. Ne diyordum? <laughs> Evet, bir süre daha kalacağım. Sonra da size yakın bir yerde ev tutarım. Hep beraber oluruz. Siz de bana gelirsiniz.
Çok güzel olmaz mı?
Hadi ben gidiyorum.
Oğlum nereye? Yemek yiyoruz.
Ben çok yedim bunlardan. Tokum yani. Hadi gidelim abiciğim.
Abi biz?
Ha ablacığım yok. Ben sizi bırakacağım okula. Kahvaltınızı edin siz. Hadi. Sen gelsene benimle bir. Ne zaman gidiyorsun?
Daha demin dedim ya kızım kalıyorum ben.
Ya böyle yaptıkça çocuklar daha çok üzülecek.
O ne demek ya?
Sen çok iyi biliyorsun ne olduğunu. Bir an evvel toparlan git. Ne kadar erken gidersen o kadar iyi. Çocukları üzmene izin vermeyeceğim.
Filiz ben onların annesiyim. Onlara zarar verecek bir şey yapar mıyım ben ya? Tamam sen bugüne kadar çok güzel idare etmişsin görüyorum. Ama artık ben geldim.
Geldin.
Bana bir şans vermek bu kadar mı zor ya?
Şans mı? Şans mı istiyorsun benden? Bak ben sana anlatayım, hatırlamıyorsun belli. 5. sınıftaydım. Git karneni al gel. Karnen iyiyse sürprizim var sana dedim. Koşarak gittim aldım geldim karnemi. İyiydi de. Sandım ki pastalar, börekler, çörekler hazırlayacaksın. Başkalarının anneleri öyle yapıyor ya çünkü. Meğer çekip gitmemmiş sürpriz. Sürprize bak.
Babanla kavga etmiştik çünkü.
Ya bir de şey var. O da çok iyi. 10 yaşındaydı Rahmet, doğum günüydü. Dedin ki akşam Luna Park'a gideriz. Dönme dolaba bineriz. Akşam bir geldik. Ne Şükran Hanım var ortada, ne o meşhur bavulu. 3 gün konuşmadı Rahmet, biliyor musun sen? Ağzını bıçak açmadı çocuğun. Daha anlatayım mı? Ha bizde hikaye çok, dinlemek istersen. Kiraz'ı, İsmet'i ve Fikret'i rahat bırakacaksın. Bizi kırıp döktüğün gibi onları kırıp dökmene izin vermeyeceğim.
Filiz ben değiştim.
Ya sen değişemezsin.
Aa, ama bu nedir canım ya? Ailemi özledim, çocuklarımı özledim, döndüm diye ben hesap mı vereceğim sana?
Evet hesap vereceksin. Sen benim hayatımı çaldın.
İyi, şimdi de geri veriyorum. Git yaşa hayatını.
Abla.
Ablacığım anneniz götürecek sizi okula.
Ya abla dur. Şimdi sen de mi gideceksin abla?
Ay gider miyim ablacığım ya? Ben Barış abiniz ev almış. Burada yakında. Numan amcaların evi vardı ya orası. Ben biraz orada kalacağım misafir olarak. Yani çok yakındayım. Bağırsanız duyarım hemen yani. Tamam. Ay tamam mı dedim. Ben de bir göreyim bakayım sessizlik nasıl bir şeymiş. Yakındayım yani tamam. Merak etmeyin. Hadi kahvaltınızı edin okula gideceksiniz hadi. Kiraz. İsmet'e sütünü içir tamam.
Tamam.
Filiz.
Tufan abi.
Ya zamanın var mı bir 5 dakika konuşsak?
Tamam.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.